Evet, Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla videomuzu dolduracağız Allah'ın izniyle. Bugünkü konumuz Kur'an nasıl bir kitap olduğunu üzerine duracağım inşallah. Nasıl bir kitap olduğunu Kur'an'ı Kur'an'dan soracağız. Sen nasıl bir kitap olduğunu Kur'an'ı Kur'an'da soracağız. Yani anlamak için ayetlerle cevap vereceğiz. Kur'an başka bir kitaba benziyor mu, benzemiyor mu onu Kur'an'da soracağız. Kur'an'da soracağız. Ayetlerle. Ayetlerle soracağız inşallah. İlk olarak e, şu ayetinle e, konuyu açmak istedim. İsra suresi, İsra suresi Kur'an'da sıralamasına göre on yedinci sıradadır. on yedinci sure. İsra. seksen sekizinci ayeti okuyacağım. seksen sekizinci ayet. De ki, hitap, de ki, andolsun insanlar ve cinler bir, pardon, tekrar ayet alacağım. De ki, andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzerine toplarlarsa ve birbirine de destek olsalar yine bunun benzerini getirmez. Yani Kur'an'ın bir benzeri olmadı Rabbimiz bu ayetlerle ve çok ayetler aynı bu konuda devam ediyor. Tekrar ayeti alacağım. De ki andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplarsalar ve birbirine de destek olsalar yine onun bir onun benzerini getirmezler. Ne? Kur'an'ın bir benzerini olmadı bu ayette de görüyoruz. Çok ayet var. Peki Kur'an bize Allah Teala Kur'an'ın nasıl bir kitap olduğunu başka ayetlerde ne diyecek? Haşr suresi Haşr suresi Kur'an'da elli dokuzuncu suredir. Ayet İnşallah yirmi biri okuyacağım. Bakacağız da Kur'an nasıl bir kitap oldu. Beşeri kitaplarla kıyaslanır mı, kıyaslanmaz mı? Evet, devam.
Eğer biz bu Kur'an'ı, Allah diyor, eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, bir dağa indirseydik, elbet sen onu, yani o dağı Allah korkusunda başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte misalları biz onlara, insanlara düşünsünler diye veriyoruz. İnsanlar dağlarda daha katıdır arkadaşlar. İnsanlar. Eğer biz, tekrar ayeti baştan alıyorum. Eğer biz bu Kur'an Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette sen onu Allah korkusunda, yani dağ Allah korkusunda başını eğerek eğerek parça parça olmuş görürdün. Bir dağın başı Kur'an'ı koysam diyor Allah Teala, o dağ paramparça olurdu ve başı eğerek emrime karşı. Maalesef biz bu insan olarak bu dağda daha katıyız. Ayeti toparlayıp görürdünüz. İşte misalları, misallar biz onları insanlara düşünsünler diye veriyoruz. Peki Rabbimiz başka ayetlerde Kur'an'ı nasıl tarif eder? Kur'an'ı nasıl tarif eder? En'am suresi inşallah okuyacağım. En'am suresi Kur'an'da altıncı suredir. Ayet otuz, bakalım bize ne mesaj veriyor Rabbimiz. otuz sekiz pardon. otuz sekiz. Ayet biraz üst konu farklıdır. Hepsi okuyacağım da anlaşmak için. Yeryüzünde gezen her türlü canlı ve iki kanadıyla uçan her türlü kuş sizin gibi birer topluluklardır. Topluluklardan başka bir şey değildir.
Şuradan devam ediyor konumuzla ilgili. Biz, biz kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Rabbimiz Kur'an tanıtmayı eksik olmayan bir Kur'an'dır, kitaptır. Eksik olmayan bir kitap. Tekrar ayeti orada okuyacağım. Biz kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Sonunda hepsi insanlar, sonunda hepsi Rablerin huzuruna toplayıp da getirecek. Eksiksiz bir kitap. Kur'an diyor ki kendi ele tanıtıyor. Bende eksik yok. Eksik olmadığını söylüyor. Evet, bu ayette böyle. Peki Yunus suresi okuyacağım inşallah. Yunus suresi Kur'an'da onuncu sıradadır. Yani onuncu suredir. otuz sekizinci ayeti inşallah okuyacağım. Bakalım o bize ne mesaj veriyor. Rabbimiz orada bize ne emrediyor? Kur'an nasıl bir kitap olduğunu bakalım burada bize ne söylüyor. Evet, ayette devam ediyorum. Yoksa onu uydurdun mu? Yani Muhammed Aleyhisselam onu uydurdu mu o Kur'an, o ayette? Yoksa onu uydurdu mu? Diyorlar. De ki eğer doğru söyleyenler isiniz de haydi siz de onun benzerini bir süre, bir süre getirin. Ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa, Allah'tan başka. Bunlar peygamberler de dahildir. Kim varsa Allah'tan başka, tek vaat. Başka kim varsa onları da yardıma çağırın. Meydan okuyor arkadaşlar Kur'an. Meydan okuyor. Haydi siz de benim benzerimi gibi şey. Allah diyor yani Kur'an'da öyle Kur'an'ın dilini, Kur'an'ı Kur'an'da öğrenelim dedik ya başta. Kur'an diyor ki benim benzerini yok, siz getiremezsiniz. Bir süre de olsa getiremezsiniz. Tekrar ayeti anlaşılmak için okuyacağım. Yoksa onu uydurdu mu? Yani Muhammed Aleyhisselam bu kitabı uydurdu mu diyorlar. Uydurdu mu?
Diyorlar, de ki cevap ver. De ki eğer doğru söyleyenler isiniz de haydi siz de onun benzerini bir süre getirin. Ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa, kim? Kim varsa, varsa onları da yardıma çağırın. Haydi siz de onun gibi bir, bir kitap getirin. Getirirler mi? Getirmezler de. Evet. O zaman tek vahiy Allah'ın vahyi. Kur'an. Onun benzerini yoktur. Evet. Bu ayette böyle. Yet, pardon on yedi on yedinci süreye yine İsra suresine döneceğim inşallah. on yedinci sure. Evet. Ayet seksen iki okuyacağım Allah'ın izniyle. Bakalım orada Rabbimiz bize ne mesaj veriyor. Kur'an nasıl bir kitap olduğunu bize ne e, mesaj veriyor. Biz Kur'an'da müminler için şifa ve rahmet olacak şeyleri indiriyoruz. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyleri indiriyoruz. Böyle ayet şey devam ediyor. Zalimler ise Kur'an ancak zararını artırır. Zalimler ise Kur'an ancak zararını artırır. Müminler yani iman iman eden mümin yani mümin. Ben iman ettim, mümin olamıyorsun. Müminler yani müminler için şifa. Kalp şifası, vücut şifası, dert şifası, her şey. Beyin şifası, akıl şifası, her şey şifası. Huzur şifası, her şey. Bu da böyle. Şimdi seksen altıncı sureyi inşallah okuyacağım. seksen altıncı sure Tarik suresi. Ayet on dörtten Rabbimiz bize ne mesaj veriyor?
O bir, bir pardon, o boş bir söz değildir. Neden Rabbimiz bunu duru dururken bu boş bir söz değildir diyor? Çünkü beşeri sözler boştur. Garantisi yoktur. Onun için Rabbimiz diyor ki, Kur'an yani boş bir söz değildir. Kur'an diyor ki ben boş bir söz değilim. Böyle kendi tanıtıyor. Evet. Peki Rabbimiz Nisa suresi de okumak istiyorum. Nisa suresi seksen ikinci e, ayeti okuyacağım inşallah. Nisa suresi seksen ikinci ayeti okuyacağım. Bakalım o bize ne mesaj veriyor. Allah Rabbimiz. Evet. Nisa suresi dördüncü suredir Kur'an'da. seksen ikinci ayeti okuyacağım Allah'ın izniyle. Hala Kur'an'ı düşünüp de anlamaya çalışmıyorlar mı? Kur'an bir de kendi böyle. Yani beni okuyup da düşünmüyor musunuz? Böyle tarif, böyle bir kitap. Benim üzerine düşünün, okuyun ve düşünün. Tekrar ayeti baştan alacağım. Hala Kur'an'ı düşünüp de anlamaya çalışmıyorlar mı? Eğer, eğer o Allah'tan başkası tarafından olsaydı, mutlaka ondan bir birçok çelişki bulunurdu. Evet. Eğer Kur'an bir beşeri söz olsaydı onun içinde bir sürü kuruntu çelişki olur. Burada da görüyoruz ki beşeri kitapları içerisinde yığınla dolu çelişkidir. Onun için Kur'an diyor ki ben size benzemiyorum. Sizin yazdığın kitaplara benzemiyor diyor. Kur'an kendi böyle tanıyor. Tekrar ayeti alacağım.
Hala Kur'an'ı düşünüp de anlamaya çalışmıyorlar mı? Eğer, dikkat etmek lazım cümle, eğer o yani Kur'an Allah'tan başkası, yani bir beşer ya da kim her neyse başkası, Allah'tan başkası tarafından olsaydı mutlaka ondan birçok çelişki bulurlardı. Çelişki bulurlar. Peki Rabbimiz yine Yunus Aleyhisselam'ın adını almış süreye döneceğim. onuncu sure. Ayet elli yedi elli sekizi okuyacağım Allah'ın izniyle. Kur'an orada bize ne diyor? Kendini nasıl tanıtıyor orada? Yani kendi tanıtırken Allah onu tanıtıyor da biz de okurken öyle tanıyoruz Kur'an'ı. Orada tanıyor. Ben öyle ta- şey konuşuyorum. Kur'an kendi bize nasıl tarif ediyor? Nasıl bir kitap olduğunu anlatıyor. Evet. elli beş pardon. elli yedi elli sekiz. Yunus suresinin elli yedi elli sekiz. Ey insanlar, hitap bütün insanlığa. Ey insanlar, işte size Rabbinizden bir öğüt. Kur'an diyor ki ben öğüt. Öğüt. Evet. Tekrar ayeti alacağım. Ey insanlar, işte size Rabbinizden bir öğüt. Kalplere bir şifa. Kalplere o hastalık kalpler var ya, yani yanlış olmayın. Tıp anlamda söylemiyor bu ayet. İnanma anlamda söylüyor. Allah'a yakınlaşmak anlamda söylüyor. Allah'a ve peygambere kitabına inanma anlamda söylüyor. Evet, devam ediyor. Bir öğüt kalplere bir şifa ve inananlar için yol gösterici. Bir rehber ve rahmet geldi. Bak. Hem şifa kalplere, Allah'ın yolunda çıkan, Allah'a şirk koşan vesaire vesaire ve bütün insanlığa Allah'a yakınlaştırmak bir şifa kalplere, İnanlar için yol gösterici arkadaşlar. En doğru yol Kur'an gösteriyor. Diyor ki ben doğru yol, ben yol gösteriyorum. Evet. Bir rehber ve rahmet geldi. Hem rehber hem rahmet. Kur'an kendini böyle tanıtıyor. Başka kitaplara benzemediğimi söylüyor. Evet, öbür ayete geçiyorum. Yunus suresini elli yedi okuduk, elli sekizi okuyacağız inşallah. De ki ancak Allah'ın lütfu ve rahmetiyle yalnız bun, bunlarla sevinsinler. Ancak Kur'an'la sevinir. Beşeri kitaplarla sevinmeyelim. Tekrar devam ediyor. Ayeti baştan alıyorum. De ki ancak Allah'ın lütfu ve rahmetiyle yalnız bunlarla bunlarla sevinsinler. Bu onların bu onların toplayıp da durduklarından daha da hayırlıdır. Yani Kur'an bütün her şeyimizden daha hayırlı. Böyle tanıtıyor Kur'an. Ben böyle anlıyorum. Başkası başkası başka bu ayeti başka anlıyorsa ben bilmiyorum. Evet. Peki şöyle bir şey, şöyle bir ayet daha vardır. Bakara suresine döneceğim. Ayet iki okuyacağım İnşallah. Bakara suresi ikinci suredir. İkinci ayeti okuyacağım Allah'ın izniyle. Bu kendisinde şüphe olmayan. Kur'an şüphesizdir. Kur'an diyor ben şüphe, bende şüphe yok. Diyebiliyor muyuz ki beşeri kitaplarda şüphe olmadığını diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Hiçbiriniz diyemiyorsunuz. Biliyorum, diyemiyorsunuz. Ama dilleri eğik de büküyorsunuz. Şu şöyledir, bu böyledir. Hayır. Tek yol doğrudur. Bir doğru yol. İki doğru yol yok. O da Kur'an. Evet. Tekrar ayeti alacağım. Bu kendisinden şüphe olmayan kitaptır. Şüphe olmayan kitaptır. Bakara suresi ikinci ayet. Evet, diğer ayet. Çok sadece kaç ayet aldım okuyoruz. Yoksa onlarca ayet daha var. Tekrar alıyorum şey. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol gösterir. Şüphe olmayan kitap, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol gösterir. Kur'an yol gösterir.
Beşeri kitaplar bize yol göstermezler arkadaşlar. Ey iman eden, ey insanlar. Evet. Bunu da geçiyorum. Şöyle bir ayetimiz daha var. Onu da inşallah okuyayım. Kehf suresi on sekizinci suredir. Ashab-ı Kehf'in ismini almış. E, ayet bir. Evet, ayet bir. İnşallah okuyacağım. Hamd kuluna, hamd kuluna, yani Allah hamd kuluna Muhammed Aleyhisselam, hamd kuluna kitabı, yani Kur'an'ı kitabı indirilen ve onda hiçbir eğrilik yapmayan Allah'a mahsus. Kur'an diyor ki bende eğrilik yok. Ben dosdoğru bir yol. Diğer beşeri kitaplar burada, onun için burada bu kadar meydan okuyor. Rabbimiz böyle Kur'an'ı meydan okuyor ki diğer, yani yanlış anlaşılmasın. Adeta meydan okuyor Kur'an. Ben dost doğru yolum. Tekrar ayet alacağım. Hamd kuluna kitabı indiren ve ondan hiçbir eğrilik yapmayan Allah'a mahsus. Rabbim diyor ki bu ayette eğrilik olmayan bir kitap indirmişim kuluma, yani Muhammed Aleyhisselam. Siz de ona tabi. Mesele bu kadar basit. Peki. altmış dokuzuncu sureyi okuyacağım inşallah. altmış dokuzuncu sure Hakka suresidir. Kur'an'ın sıralamasına göre Hakka suresi altmış dokuz. Ayeti kırk bir kırk iki okuyacağım Allah'ın izniyle. Evet. Aslında konu biraz e, devam ediyor. Yani altı üstü ayetler vardı. Şu iki ayeti aldım. O, yani Kur'an, o bir şairin sözü değildir arkadaşlar. Ey alimler, ey insanlar, sürekli hitap ediyor. Ey Müslümanlar, ey gözümün ışıkları. Biraz, ya biraz gözünüzü açın. Neden diğer kit, beşeri kitaplar Kur'an'ın üzerinde tutuyorsunuz?
Buna gerek yok. Kur'an bize yeter. Allah Teala diyor ki benim kitabımda eksik yok. Devam ediyor. Tekrar ayeti alacağım. O bir şairin sözü değildir. Bir beşeri söz değildir diyor. Dikkat edin. Bir şairin sözü değildir. Ne de, ne de, ne de az inanıyorsunuz. Neden az inanıyorsunuz? Allah Teala bizi uyarıyor. Az inanmayın. Bir bütün Kur'an yani. Peki öbür ayeti yani Hakka suresinin kırk birinci ayeti okuyacağım, kırk ikinci ayeti okuyacağım. Bir kahinin sözü de değildir. Neden az düşünüyorsun? Bak, önceki ayette neden az inanıyor, inanıyorsunuz? kırk ikinci ayette neden az düşünüyorsunuz? Rabbimiz bizi düşünceye teşvik ediyor. Rabbimiz bizi düşünceye teşvik ediyor. Arkadaşlar, ben her zaman bu ayeti de okuyorum. Bu Allah Teala ne kahinin sözüdür diyor, ne de şairin sözü. Yani beşeri bir söz değildir. Neden siz beşeri sözü Kur'an'ın önüne çıkartıyorsunuz? Lütfen yapmayın. Lütfen. Okuyun demiyorum okumayın. Okuyan okusun. Tek din konusunda Kur'an, hüküm Allah'ındır. Maide suresi, evet aklımda kaldığı kadarıyla Maide suresi kırk dördüncü ayetin son cümleleri. Kim Allah'ın Allah'ın hükümlerine hüküm etmese kafirlerin ta kendileri de diyor. Siz bunu biliyorsunuz. Ey insanlar, yapmayın. Allah'ın kitabına hüküm edin. Peki neyse. Furkan suresinin devamlı otuzuncu ayeti devamlı oku, okumak istiyorum. Furkan suresinin aslında birkaç tane ayet vardı da sadece onu okumak istiyorum. Kısacası. Devamlı okuyorum. Yani Kur'an'ın e, benim en üzüldüğüm bir ayet. Neden? Çünkü Peygamber aleyhisselam şikayet ediyor. Nasıl? Ayet çok.